Merhaba arkadaşlar. Herkes bana sormuş neden bu taraftan yazıyorsun da tersten yazmıyorsun diye. Yazdığımız işlem Arapça değil, İbranice'dir. İbranice harflerle yazıyoruz. Bu yüzden yazdığımız şu işlemi bu şekilde yazmamız gerekiyor. Hani kafanız karışmasın diye size bu bilgiyi veriyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım çalışma böyle vücudunuzda yaralar ya da benzeri lekeler varsa bunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardak suya koyun. O bardaktaki suyla elinizi yüzünüzü sürekli yıkayın. Boş bulduğunuz her zaman da. 20-25 gün içinde bu olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayarda ekran çıktısı olarak alıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.